E, Milli Eğitim Bakanlığı L G S hazırlık için ikinci örnek soruları yayımladı. Bunlar arkadaşlar şöyle tek tek birlikte çözelim. Birinci sorumuz arkadaşlar üslü ifadelerle ilgili kolay bir soru arkadaşlar. Sınavda da buna benzer zaten çıkacak. Cebinize atıp geçebilirsiniz. E, bu işlemin sonucunu istiyor arkadaşlar. Burada altı yüz yirmi beş arkadaşlar yirmi beşin karesi olarak yazabilirsiniz. Dolayısıyla burada yüz yirmi beş üzeri dört çarpı yirmi beş üzeri üç olarak yazarsınız. altı yüz yirmi beş yerine arkadaşlar yirmi beşin karesi bir de üssü ikiye alabilirsiniz. Bunları düzenlediğinizde arkadaşlar yüz yirmi beş üzeri dört çarpı yirmi beş üzeri üç bölü yirmi beş üzeri dört olarak yazarsınız. Daha sonra arkadaşlar şu yirmi beşleri sadeleştirirsiniz. Burada yirmi beş üzeri bir kalır. yüz yirmi beş arkadaşlar beş üzeri üçün dört olarak yazarsınız. yirmi beşi beşin ikinci kuvveti olarak yazarsınız. Yukarısı arkadaşlar beş üzeri on iki, aşağısı beş üzeri iki. Tabanlarımız aynı olduğu için üstleri çıkartırsınız ve beş üzeri on bulursunuz arkadaşlar. Bu soruyu tabii ki şöyle de yapabilirsiniz. Burada gördüğünüz arkadaşlar sayıları hepsini, bunu beş üzeri üç üzeri dörtten beş üzeri on iki, yirmi beş üzeri iki, üç arkadaşlar beş üzeri ikinin üçünden beş üzeri altı, altı yüz yirmi beş üzeri iki arkadaşlar yine beş üzeri dördün ikisinden beş üzeri sekiz olarak yazabilirsiniz. Aynı işlemleri yaptığınızda bölme sonucunuz yine beş üzeri on çıkacaktır.